Miyiz? Sultangazi.
Mesela, uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela.
Ve Sultangazi'nin başkanını sahneye bekliyoruz. Evet başkanım, son selfie'den
Her şeyin farkındayız. Tepkimizi herkese gösterecek mantığımız var, bilincimiz var, aklımız var. Seviyor muyuz? Sultangazi'yi seviyor muyuz? Biz de sizi seviyoruz. Sultan
Güzelim, bana ben kaldıramam, aşka mı düşelim, kendimi kandıramam. Ünlendim, aldı verdi, aşk beni yendi, bakma hiç güzelim. Hani kulakların çınlarsa bir gün, anla ki seni anmaktayım. Korur seni dualarım. Yatağımın tam da başucunda, seni görmek varsa ucunda. Yol ver gelirim, yormaz uzak beni. Gönül hem bitik hem de gururda, aynı anılarla avunur da döner durur. Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz önce. Daha çok kutlayacağız, çok anacağız. Şimdi çok güzel şarkılar söyleyeceğiz. Biraz bir süre hareketli gitmek istiyorum çünkü benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam. Elimi tutmuştun sonra inceden sudan, ay beni öptüğün zaman bütün bir güzellikler mazide kalmış. Bilen var mı? Aşkım.
Bugün Sultangazi'de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutluyoruz. Ve bu coşkuya da Oğuzhan Koç konseriyle eşlik edelim dedik. Sultangazi İstanbul'un yedinci büyük ilçesi. Çok genç bir nüfusa sahip. Dolayısıyla bu genç nüfusun talepleri bizim için oldukça önemli. Gençler eğitimle ilgili güçlü talepleri var. Kültürel faaliyetlerle, sosyal faaliyetlerle çok güçlü talepleri var. Biz de bu talepleri yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ve bugün de bu taleplerini otuz Ağustos'ta Zafer Bayramı'nın bir gün öncesine denk getirelim dedik ve hep beraber hem Oğuzhan Koç'la beraber gençler özellikle eğlensinler, çok büyük talepleri vardı. Hem de bu zaferi güçlü bir şekilde kutlayalım. Ben otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını minnetle yad ediyorum. Bugün Zafer Bayramı'nın E, yıl dönümündeyiz, kutlu yıl dönümündeyiz. İnşallah bu ülkede her daim barış içerisinde yaşayacak bir toplumuz. Bundan sonra da barış içerisinde, huzur içerisinde ama güçlü bir şekilde bu topraklarda yaşayacağız. Barışın teminatı olacak bir devlet anlayışıyla yolumuza devam edeceğiz diyorum. Sultangazi için her şey güzel, bugün çok daha güzel. Konserler devam edecek. Başta kültür sanat sezonumuzu açıyoruz Eylül on beş itibariyle. Dolayısıyla bu ve benzeri konserler, tiyatrolar, canlı tiyatrolarımızla beraber sinema gösterimlerimiz hepsi devam edecek. Kültür sanat sezonumuzu açacağız ve güçlü bir kültür sanat sezonu Sultangazi'yi bekliyor.
Oğuzhan Koç'u çok sevdiğim için geldim. Evet, burada yaşıyoruz. Belediyemizden çok memnunuz. Çünkü e, hemen hemen her yıl burada böyle konserler oluyor ve güzel sanatçılar geliyor.
Bayağı seviyorum. Sesi çok güzel bir sanatçı. Sürekli geliyorum. Belediyeden memnunum. Gayet güzel yani. Eğlenceli oluyor. Böyle etkinlikler oluyor. Bayağı oluyor yani. Güzel. Eğlenceli insanlar için. Bayağı bekliyorum sana sizi.